Merhaba arkadaşlar. Bilişim teknolojileri ve yazılım dersi ile ilgili yazılı sorularını çözmeye devam ediyorum. Bu yazılı sorumuz 5. sınıflar için hazırlanan yazılı sorularından 1. dönem 1. yazılı soruları. Yazılı sorularını hazırlarken kırmızıyla cevapları işaretleme gereksinimi hissettim. Bazen video çekimi yaparken dil sürçmesinden yanlış şeyler söylenebiliyor. Bu gibi hataları ortadan kaldırmak adına bu sefer cevapları kırmızıyla belirledim. Şimdi tek tek sorularımı çözelim. 1. Aşağıdakilerden hangisi bilişim suçudur? A. Web sitelerini gezmek. B. Mağazadan bilgisayar satın almak. C. Başkalarının internet şifrelerini ele geçirmek. D. Özel bilgilerimizi internette kullanmak. Tabii ki cevabımız C. Başkalarının internet şifrelerini ele geçirmek. Bu bir suçtur ve bilişim suçudur. Aşağıdakilerden hangisi Microsoft Office PowerPoint programı tarafından açılan dosya uzantısıdır? Cevabımız PPT. Microsoft Office PowerPoint programının dosya uzantısı PPT'dir. Diğer şıklara bakalım. Doc, Word programımızın dosya uzantısı, GIF, hareketli resimlerin uzantısı, MP3 ise müzik dosyalarının uzantısı arkadaşlar. Sınavda emin olun bunlardan birisi size soru olarak gelecektir. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kullanılan işletim sistemlerinden birisi değildir? Cevabımız Firefox. Firefox bildiğiniz gibi bir internet tarayıcısı. Yani internete girmemizi sağlayan bir program. Android akıllı telefonlarda ve tabletlerde kullanılan işletim sistemi. Pardus, TÜBİTAK tarafından geliştirilen milli işletim sistemimiz. Windows 8, Microsoft tarafından geliştirilen işletim sistemi. Dördüncü sorumuz, bilgisayarda bilgilerin kalıcı olarak saklandığı birim hangisidir? Cevabımız sabit disk. Sınavda daha çok RAM ve sabit diskten soru geliyor. Çünkü RAM'deki bilgiler geçici olarak tutulurken sabit diskteki bilgiler ise kalıcı olarak tutuluyor. Beşinci sorumuza geçelim. Bilgisayardaki tüm işlemleri yaparak diğer donanımların işlerini yapmasını sağlayan donanım aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız işlemci. Kısaltılmışı CPU, Türkçesi merkezi işlem birimi. Vücudumuzdaki organlardan da beyine benzetiliyor. Sınavda bununla ilgili mutlaka bir soru gelecektir arkadaşlar. Unutmayın, vücudumuzdaki beynin görevini yapıyor işlemci. Bilgisayardaki tüm işlemleri yönetiyor. Bizim beynimiz nasıl bizim vücudumuzu yönetiyorsa bilgisayarda da işlemci bilgisayarı yönetiyor. Aklınızda bu şekilde kalsın. 6. Tanıtım amacıyla belirli bir süreliğine ücretsiz kullanılan, süre bitiminde satın alınmak koşuluyla kullanılan yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız demo yazılım. Demo yazılımlar genellikle 30 günlük olur. Mesela bir programı internetten indirdiğiniz zaman 30 gün boyunca onu ücretsiz bir şekilde kullanırsınız. Eğer memnun kalırsanız süre bitiminde satın alabilirsiniz. 7. sorumuza geçiyorum. E-Devlet nedir? Örnek vererek açıklayınız. E-Devlet dijital ortamda sürekli ve güvenli bir biçimde devlet bünyesindeki işlerimizin gerçekleştirilmesini sağlayan uygulamadır. Örneğin nüfus kayıt belgesi alınabilir.
Google'a zaten E-Devlet yazdığınız zaman arkadaşlar ne olduğunu kolay bir şekilde görebilirsiniz. E-Devlet sayesinde biz bir kere işlerimizi hızlı bir şekilde yaparız. Aynı zamanda kağıt israfı önlenir. Bunun gibi bize faydaları vardır arkadaşlar. Devam ediyorum. 8. soru. Dijital okuryazarlık kavramını açıklayarak sizin için önemini yazınız. Öğrenme, öğretmen sürecinin teknoloji kullanılarak gerçekleştirilmesine dijital okuryazarlık denir. Mesela arkadaşlar şu an bile aslında biz bir dijital okuryazarlık yapıyoruz. Teknolojiyi kullanarak sizin öğrenme sürecinize ben yardımcı oluyorum. Aynı zamanda kendi öğretme sürecime de yardımcı oluyorum. Siz bunları bu videolara çalışarak sınavdan yüksek alıyorsunuz. Aynı zamanda ben sizlere bu program aracılığıyla video çekerek tekrar yaptırdığım için ben de bir öğretme sürecine aktif olarak katılmış oluyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Aşağıdaki bilgileri eşleştiriniz demişim. MP4 videolarda kullanılan dosya uzantımız, JPEG resimlerde kullanılan dosya uzantımız, MP3 müzik dosyalarının dosya uzantısı, Doc ise Microsoft Word programının dosya uzantısı arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki soruların boş bırakılan yerlerini doldurunuz. Araştırma sonucu elde edilen bulgulara veri denir. Sınavda çıkacağını zannetmiyorum. Kısaca fiziksel çevrenin insana uyumlaştırılması sürecine ergonomi denir. Sınavda büyük ihtimal %99.9 çıkar. Bilişim teknolojileri araçları yaptıkları işlere göre ikiye ayrılır. F ve Q gibi çeşitleri bulunan donanıma klavye denir. Bilgisayarda bilgilerin fabrika tarafından kalıcı olarak yazıldığı belleğe ROM bellek denir. Diğer sayfaya geçiyorum. Şurada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bunu hemen değiştirelim. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanlarına parantez içinde D, yanlış ise Y harfi koyunuz demişiz. Başka kişilerin bilgilerini izinsiz almak yasaktır. Tabii ki de yasak. Doğru. Teknoloji sayesinde daha konforlu seyahat yapabiliyoruz. Doğru. Kullanım amacına göre teknoloji iyi niyetli kullanım ve kötü niyetli kullanım olarak ikiye ayrılır. Doğru. Fotokopi kağıt ortamındakini bilgisayara aktarmaya yarar. Yanlış. Bilgisayar denince akla 3 kavram akla gelir. Donanım, yazılım ve oyun. Tabii ki de yanlış. Aşağıdaki bulmacayı doğru bir şekilde dolduralım demiş. Bunu tek tek okumayacağım. Şu şekilde ekranı gösterdiğim zaman arkadaşlar ekranı dondurup izlerseniz sizler için daha iyi olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda zaman kaybı da olmaz. Örnek verelim. Bir tane birinciyi yapalım. Kağıttaki bilgileri bilgisayara aktaran donanım. Tarayıcı. Görmüş olduğunuz gibi bakın tarayıcı. Hemen ikiyi de yapalım hadi. Bilgisayarın kablo ile internete bağlanmasını sağlayan donanım. İkimiz burada bakın gördüğünüz gibi. Ethernet. 3, 4, 5. soruları size bırakıyorum. Sorular var. Aynı zamanda cevaplar da var.
Bu şekilde arkadaşlar sorularımız. Umarım sizlere faydalı olur. Bu 5. sınıflarda kullanılan yazılı sorusu ama 6. sınıflarda tekrar amaçlı bu konulara bakabilirler. Umarım işinize yarar. Bu testi online olarak çözmek istiyorsanız bilişimciruh.com sitesini de ziyaret edebilirsiniz. Umarım sınavdan yüksek alırsınız. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum.